Tünelin içindeyim arkadaşlar. Ses nasıl geliyor görüyorsun değil mi? Huhu! İn yok cin yok. İnşallah ileride iki bacaklı cinlerle karşılaşmam. Problem yaşarım. Biz Türk'üz çünkü sorun çıkarmada üstümüze yok. Trafiğe kapalı bir yolda bana ceza yazmaya falan kalkabilirler yani. Bunu da görün diye çektim. Abi nasıl bir yankı yapıyor ya. <laughs> Oh. Ah. Arkadaşlar bacaklarım koptu var ya. Yüzde dört beş bir eğim var. Nabız saatini görmüyorum. Karanlık çünkü. Buralarda belki eğim biraz daha fazla olabilir. Çünkü nefes nefese kaldım. Bu tünellerin içinde şöyle mazgallar da var bakın. Bu mazgallar çok büyük tehlike arz ediyor. Ee, şimdi geçmiş olduğum mazgalı çekemedim. Durmam lazım çünkü çekmem için. Oldukça yavaş gidiyorum ama bir daha kalkamam buradan. Ee, mazgalları uzunlamasına yapmışlar. Bu mazgalların yan olması lazım. Ya ne olursa olsun tamam buradan geçmek yasak ama oldu da geçti adam. Zaten işte bakın bir tane daha teker içine çok rahat girebilir. Oldu da geçti, kaçak geçti. Ne bileyim bir şekilde buraya girdi. Trafik zaten tünelin içinde çok yoğun oluyor. Ee, bisikleti buradan kenara, ya motor da girse, motorun ön tekeri girmese bile burada sekteye uğratır. Ee, direksiyon hakimiyetini kaybettirir. O yüzden yani bulunduğunuz bölgelerde karayolları ile kim, yani karayollarında çalışan böyle görevli yetkili kim varsa bildiğiniz tanıdığınız muhabbetlerinizde bu konuyu ekleyin arkadaşlar. Bu mazgalların yan olması gerekiyor. Yani gidiş istikametine değil, tam tersi olması gerekiyor. Su öyle de gider. İki türlü de gider. Arkadaşlar çok yoruldum. Şöyle kapatacağım. Çünkü nefes nefese kaldım. Görünen o ki tünelin içinde kimse yok. Umarım çıkışta bir sürprize karşılaşmam. Karşılaşırsam da artık videoyu tekrar açmak zorunda kalacağım. Peki hoşça kalın.